Bugün kötü bir gün geçirdiğini düşünen kişilerin bir daha düşünmelerini sağlayacak bir video hazırladık. Yaptıkları basit hatalar veya dikkatsizlikleriyle büyük bedeller ödemek zorunda kalmış kişilerin komik anları eminiz yüzünüzü güldürecek. Kötü bir gün geçiriyor olabilirsiniz ama emin olun bu küçük çocuk kadar gününüz kötü geçmiyordur. Arkadaşlarıyla birlikte koşu yarışı yapan bu çocuk yarışı birinci bitirdiğine bu sert düşüş nedeniyle pişman olmuş olmalı. Bu pastacı ise pasta siparişini eve getirmiş ve kamerayla kendisini çeken arkadaşına uzatmıştır. Fakat arkadaşı pastayı almayınca pasta işte böyle yere düşmüş ve onca emek boşa gitmiştir. Yorucu bir iş gününün ardından eve gelmişsinizdir ama daha hiçbir şey bitmemiştir. Muhtemelen bu fotoğraftaki can sıkıcı olayı kimse yaşamak istemez. Sıradaki şanssız kişi ise bir motorcu. Motorunun gazını fazla vermiş olmalı ki genç motorla birlikte hemen karşısındaki dükkanın içerisine hızlı bir giriş yapmıştır. Tamir edilsin diye servise gönderdiğiniz aracınızı bu şekilde bulmak eminiz ki istemezdiniz. Araç muhtemelen eskisinden bile daha kötü durumda. Bu küçük kızsa doğum gününü kutlamakta. Ama muma fazla yaklaşan kız saçını yakmış ve muhtemelen bu doğum günü partisini bir daha asla unutmayacak. Kim demiş sadece insanlar kötü bir gün geçirir diye. Buzun üzerinde koşarak büyük bir heyecanla uzun odun parçası getiren ve daha sonra da takılan bu sevimli köpek gayet kötü bir gün geçirmiştir. Sabahları sizi uyandıracak tek şey kesinlikle bir kahve. Kahvenin sahibi bu görüntüden sonra kesinlikle uyanmış olmalı. Gölün ortasında kanosuyla dolaşan bu adamın başıysa bir kuşla fena belaya girmiş. Muhtemelen adam bir daha kanoya bindiğinde çok daha dikkatli olacaktır. Bu sefer de iş yerinde çok kötü bir gün geçiren adamı izleyeceksiniz. Bir teknoloji mağazasında çalışan bu adam arkasındaki rafa fazla yüklenince işte mağazayı böyle birbirine katmıştır.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy?
Sabah uyanmış ve bilgisayarınızda dizi izleyerek kahvaltı yapmanın hayallerini kuruyorsunuz. Ama gerçekler maalesef işte tam da bu fotoğraftaki gibi. Sıradaki görüntülerse bir marketin içki reyonundan çekilmiş. Arka tarafta merdivenle reyonu düzenleyen kadın çalışanın yere inmesiyle birlikte tüm içki rafları yere böyle dökülmüştür.
Banyodaki su problemi kökten çözülmüş gibi duruyor. Günün yorgunluğunu atmak için duş almayı düşünen kişi büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olmalı.
If I find my way home, yeah.
Bir insanın başına iş yerinde bundan daha kötü ne gelebilir ki? İçki deposunda çalışan bu kişi onlarca içki kolisini işte böyle yerle bir etmiştir.
Oh, would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Oh, would you still
Plajda sandalyesinde oturan bu adamsa yanından bu güzel kadınlar geçerken kesinlikle ayağa kalkmamalıydı. Peki sizin gününüzü mahveden ve kötü geçmesine neden olan olay nedir? Cevaplarınızı yorumlar kısmından yazabilirsiniz.